Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. Yeni bir Vampire Survivors videosuyla karşınızdayım. Portayla bu sefer. Bu arada şey varmış. Power up kısmı varmış. Bunları da ben... Dur sakin ol klavye ya. Her oyunda, her oyunda. Hadi sizin için bunu Türkçe yapacağım ben arkadaşlar. Bunların hepsini ben size şey çeviremeyeceğim. Güçlendirmeler varmış bak. Kuvvet diyor mesela. Verilen hasarı... Ama Türkçe de okuyamıyorum. Rütbe başına %5 arttırır. Bak mesela bunu satın alalım. Tamam mı? Güçlendirmeleri sıfırla olayı var bir de. Güzel. Başla diyelim. Hadi portayla gideceğiz. Güçlendirmelerimiz burada çıkıyor. Ha? Kuvvet %5 oldu. Peki. Kalıcı artı %30 alan geçici bekleme süresi bonusuyla başlar. Geçici bekleme süresi bonusu. Evet. Anladım. Hadi kütüphaneye. Bu sefer sola sola gideceğim, hadi bakalım. Başla. Ne oluyor lan? Alev asası. Altın ha şeylere yarıyordu. Oyun içi satın alımlar. <clears throat> Haç. Bir önceki oyunda bu bumerang şeklinde. Aa, güzel. Güzelmiş. Ona bakacağım diye öldüydüm. Gözümle takip edeceğim diye. Sarımsak bıçak zırh ver. Kol zırhı. Sola gideceğiz dedik de gidemiyoruz. Karakter deneyim kazanıyor. Deneyim olayını arttıralım. Hadi gidelim şu sola ya. Sola gideceğiz. Şu yeşil ok nereye götürüyor bizi? Bilenler bir yazsın ya, merak ettim. Şamdanları parçalayabiliyoruz mu ki?
Parçalayabiliyormuşuz vallahi. Allah da kahretmesin ya. Can aldık boşu boşuna. Sonra canımızı yedi bitirdiler. Şu merdivenler bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Anam. Bizim burada neye ihtiyacımız var biliyor musunuz mu? Şu etraftan her şeyi toplayan mavi boncuk var ya. Ona ihtiyacımız var. Şamdan. Gel bakayım Şamdan. Parçalayamadık. Altın çıktı. O altını almam lazım. Anam şuraya bak. Heh, gel. Şamdan. Onu da parçaladık. Bir altın daha aldık. Bu şamdanları parçalamak aslında bayağı karlı olacak ileride bizim güçlendirmeler, ana menüdeki güçlendirmeleri yapabilmek için demek ki. Yeni yeni öğreniyoruz bu incelikleri. Yedik yine canımızı valla. Şamdan. Yıldırım yüzüğünü geliştirelim. Onu da aldık. Can lazım bize şimdi, can. Şamdan.
Aha, yeşil bir sol yukarıya doğru gitmeye başladı. Aha. Relik. Yadigar bulundu. Grim Grimoire. Duraklatma menüsünden keşfedilen silah evrimlerine ve birleşimlerine kalıcı olarak göz atmanıza olanak sağlar. Hiçbir şimdi küfredeceğim olmayacak. Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Anam ne oluyor lan? Şu arkadaşları öldürmek istedi canım ama pek öldürebilecek gibi durmuyorum. Daha ben şu minyonları öldüremiyorum ki. Bunlar bizi yer. Haçı arttıralım hadi. Yavaşlatıyor bunlar. Bize şu lazım. Bize can lazım. Bize can lazım. O da bu gece lazım. Ben gidiyorum hacı, sizinle uğraşamam ki ben. Benim gücüm size yetmez abi. Yıldırım yüzüğü. Biraz bir yerlerden bir can toplayabilsem de geri dönsem. Şunlar manyak oluyor. İntihar komandosu. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Her seferinde de yapmayak ya.
Hayır. Allah kahretmesin. Evet. Kaç seviye kaça kadar çıkabildim? Bir kilidi açılanlar. Ben geri Türkçe'ye döneceğim aga. Yeni başarım. Grim Grimolier bul. Kilidi, evrim listesi. Evrim ağacı. Evet sevgili YouTube, Evrim Ağacı bize abone olsun. Siz de kanala abone olun. Yorum yapın. İşte bildirimleri açın falan filan. Biliyorsunuz yapmanız gerekenleri. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.